Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Adıyaman merkeze bağlı Paşa Mezra Köyü Muhtarımız Hüseyin Göçer ile röportaj yapacağız. Muhtarım ilçenin kıde, ilin kıdemli muhtarlarından dördüncü dönem seçilmiş. Değil mi efendim? Bu dört dönemde de karşınıza aday çıktı muhtarım.
Üç dönem çıktı.
Üç dönem çıktı. Son dönemde çıktı mı efendim?
Hayır.
Çıkmadı. E, son dönemde çıkmadıysa çok önemli. Çünkü muhtarların aylık ödenekleri biliyorsunuz iki bin on dört Ocak ayında sekiz yüz yetmiş bir lira oldu. Türkiye'de birçok yerde ne oldu? İstenmeyen olaylar da meydana geldi. Bir tanesi de burada Adıyaman merkeze bağlı Bağpınar Köyü'nün muhtarı ne yaptı? Hayatını kaybetti. Doğru mu efendim?
Evet.
İşte biz buradaki birlik beraberliğin, Paşa Mezra Köyü'ndeki birlik beraberliğin Türkiye'de örnek olmasını istiyoruz ki para her şey demek değildir. Doğru mu efendim?
Doğru.
Evet. Evet muhtarım. Bu üç dört yılda, dört dönemde köyümüze ne hizmet yaptırdınız?
Köyümüze e, iki tane yol asfaltladık. Daha önce doksan dokuzda muhtar seçildim. doksan dokuza kadar hiçbir yolumuz asfalt değildi.
Evet.
Şu anda köye gelen iki tane yol var. İkisini de asfalt yaptık. E, bir tane taziye yeri yaptım. İkincisini yapıyorum. Altyapı, e, şebeke suyu, bunlar hepsi tamam. Sadece köyümde bulunan gerekmesi yapılan bir işimiz var. O da parke taşı.
Parke taşı yapılmadı mı efendim?
Yapılmadı.
Köyümüz kaç hane, nüfusumuz ne kadar?
Ee, Köyümüz e, kırk beş elli hane arasında değişiyor, bazen gidip geliyorlar. Nüfusumuz da yüz seksen beş seçmenim var.
Evet.
Ee, üç yüz civarında nüfusumuz var.
üç yüz.
Evet.
Ya orta ölçekli bir köy sayın izleyiciler. Altyapı ne zaman yapıldı muhtarım?
Altyapı şey yaptı, e, toplulaştırma yaptı bizde.
Evet.
üç yıl yapılmış. üç yıldan beri de işte onlar yollar falan biraz e, köy hizmetleri çakıl falan döktü de ama parke taşı yapılmadan dolayı çamurlar falan var.
Evet. Sayın izleyiciler, bu parke taşları mutlaka yapılmalı ki çağımızın çok gerisinde kalmış.
Evet. Merkezi bir köy çünkü.
Ee, ancak şu ova köyünü ve dağ köylerini gezdim. Mesela Koçali köyü ta dağın tepesinde bir köy.
Dağın başında.
otuz beş kilometre Adıyaman merkeze bir tane parke taşı konacak yer kalmamış.
Evet.
Efendime söyleyeyim, ovayı gezdik. Çobandede köyünde yirmi üç hane oturuyor. O kadar büyük bir meydanı var. Parke taşı yapılmış, her sokak parke taşı yapılmış. E, Hacı Halil'i gezdik, hep parke taşı yapılmış, taziye evi yapılmış.
Evet. O bölgede kalmadı.
Taziye evi yapıldı mı efendim?
O bölgede var.
Taziye evi var mı efendim? Taziye evi var.
Evet.
Biz vatandaşımız artık ya kışın çamura basmasın, yazın da tozdan rahatsız olmasın istiyoruz.
Toz. Özellikle toz toprak.
Ki ha şurada yanı başımızda Osmaniye'nin merkezine bağlı Bahçe Köyü var. Milattan önce yüz yetmiş beşinci yılda parke taşı döşemişler arkadaşlar. O zaman parke taşı döşenen sokağın iki kısmına da sağına ve soluna pis su, yağmur giderleri yapmışlar. Kapalı sistem. Milattan önce yüz yetmiş beşinci yılda. Ancak biz iki bin on yedi yılının yarısını geçtik, doğru mu efendim?
Evet, evet.
Mutlak burası ne yapılmalı? Bunları biz konuşmamamız lazım artık. Millet uzaya gidiyor, biz halen parke taşından konuşuyoruz.
Evet.
Doğru mu efendim muhtar?
Şebeke, şebeke suyumuz yoktu.
Evet.
Hollanda'ya gidip gelmiştim.
Evet.
Bir valimiz vardı, Hikmet Kan.
Evet.
O zaman yine biri genç benim. Dedi ki muhtar ne gördün Avrupa'da falan dedim. Sayın Valim valla çok keşke gitmeseydim dedim. Niye dedi? Dedim benim köyüm merkeze on dört kilometre, hala çamaşırı leğende yıkıyoruz dedim.
Evet. Buyur. Neden?
Sebep de şebeke suyu olmaması dedim.
Şebeke suyu yok muydu o zaman?
Yoktu. Sayın Valim dedi ki niye yap şebeke suyu yok dedim. Sayın Valim diyorum köy hizmetleri falan işte içme suyu e, Kanalizasyon Şube Müdürlüğü falan yapmıyor dedim. Niye yapmıyor dedim, şebeke suyunu yapmıyorlar.
Evet.
Bir telefonun başıyla aradı orayı.
Evet.
Arada bir hafta geçmeden şu şebekemi yaptılar.
Buyur. İşte gördünüz.
Bak böyle güzel yöneticiler olursa demek ki ülkede sorun kalmayacak.
Yani evet. Evet, inşallah bu yeni gelen valimiz de Nurullah Naci Kalkancı valimiz çok iyi bir insan.
Ama
İnşallah Adıyamanlığımız için çok iyi bir de, değer olur. Ee, bu hizmet yapılmayan, hizmette unutulan köylerin hizmetleri yapılır diyoruz. Sayın valimizden rica ediyoruz. Burada yine Yarmakaya'yı ziyaret ettim.
evet.
Hiçbir tane parke taşı yok Sayın Valim. Bir tane parke taşı koymamış ki köyün altı yüz elli seçmeni var, bin iki yüze yakın nüfusu var. Okulun iki tane okulu gördüm. İki tane okulun bir de bölge okulu. İhata duvarları yok. Çocuklar bir tanesi de böyle aşağı yer. Çocuklar oradan düşse kafasını gözünü kıracak. Mutlaka okulların e, ihata duvarları çepeçevre, yani çevresini e, çeviren duvar yapılmalı. Parke taşı da yapılmamış ilköğretim okuluna.
Hayır, kaç yıldır o, o mesela ben e, kendim orada olduğum için muhtar gelip diyor ki işte mali idarelere, oradaki yöneticiler ben de orada olmak üzere gelip gidiyor zavallı muhtar, bir türlü ihata duvarı yapılmıyor.
Doğru mu efendim? Evet. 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 Bunu valimizden rica ediyorum araştırmacı gazeteci olarak. İnşallah Yarmakaya köyü ve Paşa Mezra köylerinin e, parke taşları bu önümüzdeki günlerde döşenebilir. Çünkü zor bir şey değil arkadaşlar bu. Altyapısı üç dört yıl önce yapılmış.
Zaten
Ancak sokaklar taş toprak içerisinde. Az önce muhtarın aracıyla bazı sokaklardan zorlukla çıktık. Patinaj yaptı yaz, yazın olmasına rağmen. Bir de kışın düşün, oradan çıkmaz araçlar. Onu da belirtelim.
İnşallah bundan sonra parke taşı kalmayacak. Ee, şöyle bir şey var. Özel idare kendisi kuruyor bunları falan.
Evet. Evet.
Kendisi üretecek. İnşallah iki sene e, parke taşı olmayan köy kalmayacak.
İnşallah.
Sayın Valim de buna bir el atarsa yaptım.
Evet. Çocuk parkı yaptırdın muhtarım. Evet. Şimdi e, yirmi yıllık muhtarsınız. Bizi gazetemizin en iyi e, siz anlarsınız. Çünkü muhtarlar, ilk muhtar seçildiğiniz muhtarlarımız kaç Türk lirası aylık ödenek alıyordu efendim?
İlk seçildiğimde yüz liranın altındaydı.
Evet. yüz seksen beş liraydı arkadaşlar.
seksen beş lira, evet.
Evet. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi işte muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için muhtarların S S K Bağkur primleri devlet yatırmalı dedik sayın izleyiciler. Bunda da ne olduk? Başarılı olduk. Muhtarlarımızın sesini e, devletimizin en üst kademesinden en alt kademesine kadar duyurduk.
Ee, ve bunda da kanun hükmünde kararname ile ne oldu? Çözüldü. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Aslında bazı konularda
Ama bir ne kaldı? Tabanca ruhsatları.
ba- bazı konularda biz yeni yeni daha muhtar olduğumuzu hissediyoruz. Çünkü Bağkur primi yoktu, maaşta hiçbir şey yoktu.
Evet. Evet.
Hep çoluk çocuğumuzun kısmetimizi harcıyorduk sağda solda.
Evet ama o zaman işte muhtarların sesini duyuran bir mecmuası yoktu, de gazetesi yoktu.
Çok şükür, evet.
Böyle canlı röportaj yapıp dünyanın bütün e, neresinde yaşıyorsa ya insanların izleyeceği bir e, röportaj yapan bir kanalı yoktu. Doğru mu efendim?
Ya ben kendi görüşümü söylüyorum. Bize verilen kimlik diyor ki kamu görevlisi. Biz kamu görevlisiyiz.
Evet. Doğru, kamu görevlisiniz.
Kamu görevliye silah ruhsatı veriliyor, ücret alınmıyor.
Evet.
Muhtarlar da kamu görevlisi olduğu için bunlardan da alınmaması lazım.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanımız referandumdan önce S S K primi ve tabanca ruhsatları konusunda söz vermişti. S S K primleri konusu çözüldü. Kanun hükmünde kararname ile altı yüz doksan sayılı kanun hükmünde kararname üç bin sıfır elli iki sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi.
Evet. Teşekkür ediyoruz o konuda.
yirmi dokuz Nisan iki bin on yedi günü sayın izleyiciler. bir Mayıs iki bin on yedi tarihinden itibaren muhtarlarımız sosyal güvenlik primi kapsamına aldı. Ancak tabanca ruhsatları ikinci bir bahara kaldı. Onun da biz takipçisiyiz. İnşallah o da konuda çözülecek diyoruz. Cumhurbaşkanımız söz verdi çünkü şimdiye kadar verdiği sözleri de yerine getirdi. Bu konuda da e, bu tabanca ruhsatları çözülene kadar, çözülene kadar biz de muhtarların sesini duyurmaya ne yapacağız? Devam edeceğiz.
Evet.
E, kıdemli bir muhtar olarak yeni muhtarlarımıza ne tavsiye edersiniz efendim? Gazetemizi desteklemeli mi muhtarlarımız?
Yani desteklemeden insanlar hiçbir yere varamaz. Tabii ki herkes kendi gücüne göre siz de burada emek çekiyorsunuz.
Evet.
Desteklemelerini istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Sayın izleyiciler, Adıyaman'da kıdemli bir muhtarımız, aynı zamanda köylere hizmet götürme birliğinde de mütevelli heyetinde görev yapan arkadaşımız Adıyaman Merkez Paşa Mezra Köyü muhtarımız Hüseyin Göçer'e de Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için ve gazetemizi desteklediği için teşekkür ediyoruz.
Bizden kıdemli olan arkadaşlarımız var tabii.
İnşallah parke taşı konusu gündemimizden düşer diyoruz.
Bir eksiğim o kaldı.